Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yüksel. E, bu videoda e, daha önce anlattığım yelpaze e, çantanın sık iğne olanını anlatmaya çalışacağım. E, diğeri e, desenli örgüydü. Bu tamamen sık iğne çalışılmış bir çanta. E, şu ağız kısmı değişik. Buna kese çanta da diyebiliriz aslında. Çünkü ağız kısmında şöyle kordonları var. Sıkıyoruz, kapanıyor. Hafif bir hareketle de açıyoruz. Bayağı içini, yani bu çantayı ben büyük ördüm. E, genelde bu kadar büyük örmüyorlar. Ama yani kullanacağım ölçülerde örmek istedim. Hemen ölçüsünü de göstereyim. otuz bir santim. otuz bir santim yüksekliği. Şöyle yirmi dokuz otuz santimde eni. Gayet e, kullanışlı bir e, ölçüsü oldu. E, iplerim polyester makrome. Bunlar üç numara ipler. İnce e, polyester ipler bunlar. Şu yeşil ve pembe kırçıllı. Buna uygun işte pembeler, yeşil kullandım. E, araya sakinleşmesi için şöyle güzel bir renk kattım. Ve e, kontrast renkte beyaz kullandım. E, sarı simli de kullanabilirdim ama beyaz daha güzel oldu. E, şu, bu renklerle bu çantayı ördüm. Elinizde kalmış ipleriniz varsa değerlendirmek için gerçekten bu çantalar çok iyi oluyor. Tığ numaram dört. E, daha küçük e, numara tığ kullanıyorum normalde çanta yaparken ama bu çantanın tamamı sık iğne olduğu için e, küçük numaralı tığ kabuk gibi yapar, çok sert yapar, güzel olmazdı. O yüzden biraz örgünün kendi halinde kalması gerekiyor. E, hafiften bir yumuşaklığı olması gerekiyor. O yüzden dört numara kullandım. Şimdi şu çantayı şöyle alıyorum ve hemen başlıyorum. Küçük bir tane öreceğim. Sadece e, basit bir çanta olduğu için mantığı anlaşılsın diye. Ben şimdi buraya yeter miktarda zincir çekiyorum. otuz zincir çektim. Anlaşılması için yeterli. Hemen yanındaki zincire sık iğne örüyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Sadece sık iğne.
Sıranın sonuna kadar örüyorum. Sıra sonundayım. Bir zincir çekip yukarı çıkıyorum. Hemen dibine sık iğne yapıyorum ve bu şekilde normal batarak dört sıra örüyorum. Şöyle şunların hepsi dört sıra. dört sıra ördüm. Son ilmeği yaparken hemen şu kırçıllı, yeşilli, pembeli ipi alıyorum. Hemen içinden geçiriyorum. Şu iki ipi tutuyorum. Şurada kaybedeceğim. Hiçbir e, ip görüntüsü olmayacak. Bir zincirimi çekiyorum arada. Şu ikisini. Hemen e, dibine batacağız ama dış, şu dışına batacağız bu sırada. Şu örgünün dış kanatlarına batıyoruz. Şöyle dışına batıyorum. İplerle birlikte örüyorum. Şimdi diğer yeşil ipi hemen yakıyorum. Bu polyester olduğu için sökülebilir. He, hemen yakarak kaldırayım şunu. Ve içinde kaybediyorum ipleri. İplik değiştirme yerimizde bu şekilde temiz bir örgü oluyor. Şu dış örgünün şu dışına batarak devam ediyoruz. Şurada bir çizgi oluşması gerekiyor. E, çantanın şu e, yelpaze ya da akordeon görünümünü veren şu çizgiler oluşuyor. Bir dahaki sırada bu sefer dıştan, yani bize doğru olan ilmekten batacağız. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Bu yeşil gibi bunu da dört sıra örüyorum. Sonra renk değiştireceğim. Bir sıra dış loblara batarak ördüm. Çeviriyorum. Bir zincirimi de böyle çekiyorum.
Şurayı ördüğümüz gibi artık normal batıyoruz. İkisi, iki, şu ilmeğin iki kanadını birden alıyoruz. Normal batıyoruz. Şimdi ikinci sırayı örüyorum. Bunun üzerine iki sıra daha öreceğim. Bu yeşildeki gibi dört sıra şöyle normal batarak örüyorum. dört sıra kırçıllı ipi de ördüm. Son ilmeği örerken diğer renkteki ipi alıyorum. İçinden geçiriyorum. Şöyle tutuyorum. Çeviriyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Şimdi burada dışa batmıştık. Şimdi şu bizden taraf olan şöyle batıyoruz. Hemen dibine. Bizden taraf olan şu ilmeğin bizden taraf olanına tam tersini yapıyoruz. Dışa değil, iç taraf, yani bize doğru olanı örüyoruz. Hemen diğer ipi içinde kaybediyorum. Bu şekilde örerseniz artık örgü bittikten sonra temizlemeniz gereken ipler olmayacak. Tertemiz örgü oluyor. Şuraya batarak sadece renk değiştirirken, yani bunu e, düz renk de örebilirsiniz. Her dört sırada bir yaparsınız o zaman. Yani illa renk değiştirirken değil, şu kısım, şu alt kısmını da renkli örebilirsiniz. Şuraya kadar renkli, şurasını düz örebilirsiniz. Yani o kadar çok seçenek var ki dümdüz örebilirsiniz. Hepsini aynı renk. Yalnız dört sırada bir şu dıştan batmıştık. Bunu içten batıyoruz. Bir dıştan bir içten. Her dört sırada bir. Şöyle göstereyim. Şunu arka lobuna batmıştık. Arka kanadına. Bir sonrakine bizden, bizden taraftaki ilmeğe battım. Sonrakine gene dıştan. Bu şekilde şunlar oluşuyor. İp nasıl değiştirdik onu da gördük. Şöyle oluyor bakın. İlk e, pile çıktı bile ortaya. Bu da bu tarafa dönük olduğu için bir sıra daha yaptığımız zaman diğer tarafı da ortaya çıkacak. Şimdi ben bunun e, şurada yaptığım gibi dört sıra örüyorum. Pembeden sonra şimdi şu simli beyazı taktım.
Dördüncü sırayı örüyorum. Bu sefer gene arka kanada batarak örüyorum. Şuradaki gibi. Bunu şu şekilde örmüştük. Sonrakini bize doğru dönük olandan ördük. Sonra tekrar öyle. E, bir, iki, üç. Dördüncü rengi örüyorum. Bunu da dört sıra ördükten sonra artık örmeyeceğim. Çünkü e, hepsini gördük. Renk değiştirmeyi, e, batış şeklini gördük. Şuralardan e, nasıl dikiş yapılıyor onu göstereceğim. Bunu e, daha önceki e, desenli yelpaze çantada da göstermiştim. Aynı dikişi yapıyoruz. E, sonrasında da şu gene sık iğne olan askıyı örüyoruz. Dört renk ördüm. Şöyle. Şimdi çantanın arkasını, iç kısmını dış tarafa geçiriyorum. Dikişi göstereyim. Bu da çok basit. Şöyle iki ucu şuradaki tam karşılığındaki ilmeğe bağlıyorum. Şu çantanın ağız kısmı, bir zincir. Şimdi şu benden tarafa olan, yani şurayı ortası şurası, şu orta, iki tane ilmek burada birleşiyor. Şu orta, ortadaki şu çizginin en dışında kalan ilmeklere bir buna, bir buna, şöyle şöyle batıyorum, ilmeği alıp içinden çıkarıyorum. Şimdi gene bir tane alıyorum. Bir de karşılığından şöyle kaydırma yöntemiyle böyle örüyorum. Çevirdiğim zaman böyle güzel bir görüntü. E, çanta bu şekilde şöyle bir görüntü olduğu için, şurada bir örgü olduğu için çanta hacim kazanıyor. Dümdüz bir çanta olmaktan çıkıyor. Gayet hacim, hacimli bir çanta haline geliyor. Şöyle Ben şu dikişi, burayı ve burayı bitirdikten sonra şu ağız kısmındaki kordonu yapalım. Çantanın minyatürü bu. Ee, kordon ben e, şöyle örerek yaptım. Yani zincir. Zincir çektim. E, çantaya tabii ki ip e, biraz zayıf kalırdı. O yüzden uçlarına da birer bon-, ikişer boncuk taktım. Şimdi burada mantığını göstermek için şöyle çantanın etrafına bolca gelen ip kesiyoruz. İki tane. Ve bunu iğneye geçiriyorum. Şöyle katlarını belirginleştiriyorum. Ee, şurası yan tarafı. Ortadan batıyorum. Şurası dikiş yeri. Şu ortadan bir, iki, hatta üç. Şuradan da sayalım. bir, iki, üç. Şuradan çıkıyorum. Buradan da sayalım. bir, iki, üç. Hemen altı. bir, iki, üç. Altından çıkıyoruz şöyle. Bu da diğer kenar. Çeviriyorum. bir, iki, üç. Şöyle. bir, iki, üç. Şu dişleri pirinç gibi olan var ya şurada. bir, iki, üç hemen altından. Sonra diğer bir, iki, üç hemen altından. bir, iki, üç sayıyorum. Hemen aynı hizada olması için şöyle diğer tarafta çıkartıyorum iğneyi. Kese bildiğimiz kese mantığı. Hatta bundan da kese çantada denebilirmiş. Aynısını gene ipi geçirdim. Bu sefer bu taraftan şöyle aynı yerlere, bakın ipin bir tanesi şuradan geçirdiğimiz burada karşılığı. Onun tam karşısından aynı yerlerden ipi geçiriyorum. Buradan da aynı şekilde Bakın şu şekilde bunu süslemesi zevkinize kalmış. Uçlarına artık püsküllü yapabilirsiniz. Ben ahşap boncuklar kullandım. Renklerine uygun. Şöyle her türlü süs olur. Ben zincir çektim. İp de yapabilirdim. E, e, birkaç ipi birbirine kordon haline getirip de e, şu şekilde şöyle dolaştırarak birbirine bir kordon yapıp onu da yapabilirdim ama ben zincir çektim. Siz istediğiniz gibi kordonunu hazırlayabilirsiniz. Şimdi e, sapa başlayalım. Şöyle zincir çektim göstermek amaçlı. Sık iğne örüyorum. Sonraki sırayı dışarıdan batıyorum. Bir zincir. Şu dışarıdan batıyorum. Dış kanadına. Şöyle. Zaten örgüsünde de yapmıştık bu batışları. Şöyle çizgi oluşuyor gene. Üçüncü sıra bu sefer bakın şurada çizgi oluşturmuştuk. Burada da o çizgiyi oluşturmak istiyorum. Gene dış loba, dış kanada batıyorum. Bu üçüncü sıra. Burada da oluştu şu çizgiden. Gene aynı şekilde üç sıra örüyorum. Şu şekilde oluyor sap. Ve ben bir sırasında şurada kordona uysun görüntü diye bir sırada beyaz geçtim. Birbirini tamamlayan bir görüntü olsun diye. Sap da böyle, sonra şöyle içinden dikiyorum. Çantada bütün yap, yapmamız gereken örgüler bunlar. Süslemeler sizin zevkinize kalmış. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bildiğimiz kesenin şekli işte. Yardımcı olabildiysem çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız ve bundan sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Daha başka, daha güzel ürünlerde görüşmek üzere.